Hiç tatile çıkabildiniz mi?
Anlamadım.
Hiç tatile çıkabildiniz mi?
Anlayamadım ki ne ya?
Tatile çıkabildiniz mi?
Yok, hayır, pardon. <laughs>
Peki Türkiye'de 81 ilde kaç tanesini gördünüz?
Biz ne görelim abla? Biz bir şey görmedik ki ne ya?
Karabük'ten dışarı çıkmadınız mı?
Çıkmadım.
Siz?
Biz de görmedik, hiçbir şey görmedik.
Biz burada yaşıyoruz. Öyle Avrupa gibi, Asya gibi yerlere öyle gidip gelmiş görmüş değiliz.
Türkiye'nin içinde de mi gezmediniz?
Ankara, İstanbul'a gittim canım. Oralarda kızım var, daha hısımla falan oralara gittim yani.
Tatil yapamadınız.
Yok tatil zaten yok bize tatil. Emekliyiz kızım. Biz emekliyiz. Nerede gezeceksin?
Normalde emekliler tatil yapar.
Yapar ama ben yapamadım. Hani her şey maddiyete bağlanıyor yanlış anlama. Tamam ama Zonguldak gibi, Karabük gibi, Ankara gibi, İstanbul gibi onlara gidiyoruz. Gittik yani.
Tamam.
Hani başka öyle dışarı çıkıp da böyle bir gezmişliğimiz falan yok.
Ne tatili be? Tatil mi vardı? Neyle çıkacağız?
Peki Türkiye'nin 81 ilinden kaç tanesine gittiniz?
Hepsine de gittim.
Şu anda gidebiliyor musunuz?
Yok ben şimdi nereye gideyim? Hani 100 kilometre yolda gideyim. Hani gezmedim memleket yok benim. Bittik hani gerçeğini konuşacağız. Yani şimdi gerçeğini konuştuktan sonra nereye gideceksin?
Ekonomi sizce nasıl şu an?
Yok bilemem ben şimdi ekonomi kafam çalışmıyor. Benim okuma yazmam yok. Ben ondan anlamam.
Hayır.
Şu an Türkiye'nin 81 ilinden kaç tanesini gezdiniz?
16.
Şu an pek gidebilir misiniz?
Yok.
Ekonomi nasıl?
Ortada durum.
Aşağı yukarı her memlekete gittim.
Şu anda peki?
Yine giderim.
Antalya taraflarına falan gidebildiniz mi?
Gittim.
Tatil yaptım.
Tatile değil, <laughs> sebze yapmaya gittik.
Yok, tatil soruyorum ben.
Tatile yok, tatile gitmedik ya.
Siz tatil için gidebildiniz mi?
Nereye? Durum?
Gitmedim.
Hiç Antalya taraflarını falan görebildiniz mi?
Para yok ki gidek oralara, iş yok, güç yok.
Peki tatil amaçlı Türkiye'nin hangi şehirlerine gidebildiniz?
İstanbul'a gittim bir tek. Başka bir yere gidemedim.
Yok Türkiye.
Türk değilsiniz.
Arapça.
Kafamı buluyor, benden adam mı seçiyorsun ya?
Neden?
Niye? Neyle gideceksin? Neyle gideceksin? Neyle? Ha?
Peki tatil amaçlı Türkiye'nin 81 ilinden kaç yerine gidebildiniz?
Safranbolu'ya gittim diye sorsana. Safranbolu'ya gittim mi diyor sor. Bırak tatili. Safranbolu'ya gittim mi diye sor. Onu devlete sor. Ha.
Teşekkür ederim.
Şeye soracağım Cumhurbaşkanına. Biz emekli bir vatandaş. Elin emekli vatandaşı Türkiye'yi dolaşıyor, dünyayı dolaşıyor. Emekli vatandaş Safranbolu'ya gidemiyor. Onun için bir de halka çıkmış böyle diyor. Hemşerim boş laf.
Nerede tatil? Tatil kim görüyor ya?
Peki 81 ilde tatil amaçlı hangilerine gidebildiniz?
Nasıl yani?
Türkiye'nin 81 ilinde tatil amaçlı hangi şehirlere gidebildiniz?
Ya hangi şehire gideceksin? Hangi yere gidersen köyüne gidersin. Yani gidip de ben şimdi Zonguldak veya Kastamonu veya başka yere gidemem ki.
Antalya taraflarına gidebildiniz mi?
Antalya'nın yolunu bilmem ki ben.
Bu yaştan sonra tatile gitsek ne olacak ya?
Peki 81 ilde hangilerine gidebildiniz tatil yapmaya?
Hiçbir yere gitmedim. Gidemem de. Yaşlandık. Yani işimiz yok.
Gençken gittiniz mi?
Gençken İstanbul falan gittik ama tatil değil. Benim hayatım işiyle geçti. Ne bileyim sıkıntı mı değil.
Hiç Antalya taraflarını görebildiniz mi?
Nerede varlık? <laughs> Allah.
Tatile gidemedim ya.
Türkiye'nin 81 ilinden hangilerinde tatil yaptınız?
Mersin, Antalya, Konya.
Tatile gidebildiniz mi?
Tatile mi? Tatile nereye gideceğiz tatile? Ya işte tatildeyiz mesela <laughs> burada bu kadar tatil.
Kışın tatil mi olur hocam?
Yazın gidebildiniz mi? Genel soruyorum.
Zenginin Tatil, yazı da tatil.
Gidiyoruz yine de ya.
Mesela nereye gittiniz tatil yapmak için?
Hiçbir yere gitmedik.
Siz diyoruz bir yerlere dediniz.
Amasra, Engumu.
Hiç Antalya taraflarında tatil yapabildiniz mi?
Hayır.
Siz?
Hayır.
Tatil mi?
Evet.
Yapıyoruz işte, gidiyoruz ya tatil.
Türkiye'nin hangi illerinde tatil yaptınız?
Bilmiyorum ben. Sen biliyor musun?
Yok, biz tatil yapmıyoruz.
Hiç Antalya taraflarına gidebildiniz mi?
Yok.
Yok. Burada kimsemiz yok. Yapamıyoruz.